Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Unideva programlarında XML'den fatura oluşturma işlemlerinin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Bilgisayarınızda bulunan bir alış veya satış faturası XML dosyasını program içerisine aktarabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirmek için faturalar modülüne giriş yapıyoruz. Evrak işlemleri butonuna tıklıyoruz. Alış faturası aktaracaksak XML'den fatura oluştur alış, satış faturası aktaracaksak XML'den fatura oluştur satış seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencereden aktarmak istediğimiz fatura dosyasını seçerek klavyeden Enter'a veya sağ alt tarafta bulunan Aç seçeneğine tıklıyoruz. Ekrana fatura bilgileri penceresi gelecektir. Programımız fatura XML dosyasında yer alan tarih, evrak no, ürün adı, miktar, birim fiyat ve tutar bilgileri ile fatura toplamını ekrana getirecektir. Sol üst tarafta bulunan cari hesap alanından faturanın ait olduğu cari hesabı bir defa seçiyorum. Aktarmak istediğim faturada 7 satır bilgi bulunmaktadır. Faturada yer alan satırlar stok modülüne aktarılan bir ürün, hizmet geliri veya gider olabilir. Evrak satırlarında yer alan kart tipi alanına tıklıyorum. Açılan listede stok, gelir ve gider seçenekleri görülecektir. Satırda yer alan bilgi bir stoğa aitse listeden stoğu, bir gider bilgisini içeriyorsa listeden gideri seçiyorum. Daha sonra kart alanından stok modülümüzde tanımlı olan stok kartını seçiyorum. Bu işlemi tüm satırlar için bir defa yapıyoruz. Faturada yer alan ürünler daha sonra farklı faturalarda tekrar aktarılmak istendiğinde program stok kartlarını otomatik seçecek. Her fatura aktarımında tekrar seçim yapmanıza gerek kalmayacaktır. Diğer satırların stok tanımlarını da seçiyorum. Daha sonra sağ alt tarafta bulunan kaydet butonuna tıklıyorum. Fatura programa kaydedildi. Faturamıza çift tıkladıktan sonra ekranın alt tarafında bulunan alandan fatura içeriğini görebiliriz. Faturamızda bulunan ürünler daha sonra farklı bir faturada yer alır ve tekrar programa aktarılmak istenirse aktarım esnasında stokları tekrar seçmemize gerek kalmayacaktır. Aktarılan ürünleri içeren farklı bir fatura ile işlemi tekrar yapıyorum.
Evet, faturamızın tarihi 17 Mart, evrak numaramız 02. Cari hesabı seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi ürünleri seçmeme gerek kalmadı. Program daha önceden aktarılan ürünleri tanıdığı için ilgili stokları otomatik olarak tanımladı. Kaydet butonuna tıklayarak faturamı kaydediyorum. Gördüğünüz gibi ikinci faturamız da XML aktarım ile programımıza daha hızlı bir şekilde kaydedildi. E-fatura kullanıcılarının kendilerine gelen faturaları programımıza hızlı bir şekilde aktarım özelliğimiz de bulunmaktadır. Bir sonraki videomuzu izleyerek gelen e-faturaların aktarımını görebilirsiniz.